Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün rekorumuzu kırmaya çalışıyoruz. yüz doksan beş kadro reytingi rekorumuzdu. Bugün üç takım kuracağız. Bakalım bu üç takımın birinde yüz doksan altı yapabilecek miyiz? Rekorumuzu kıracak mıyız? Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Daha fazla destek olmak istiyorsanız yorumlar kısmını bir sağa kaydırın ve videoya hype puanı atın. Şimdi gelin ilk takımımıza başlayalım. Evet, giriş bedelimizi ödüyoruz ve draftımıza başlıyoruz. Haydi bakalım. Şu rekoru bir kıralım. dört beş bir atak var. dört beş bir normal var. dört bir dört bir var. dört üç üç rölanti var. dört iki dört var. Yani buradan ben dört iki dörtü seçeceğim. Bakalım dört iki dört ile ilk takımımızla rekorumuzu kırabilecek miyiz? Kaptan olarak kim geldi? Harry Kane geldi. doksan rating. Mecbur alacağım. Yapacak bir şey yok. Sıradaki forvetimize geçelim. Haydi bakalım, buradan artık yüksek bir şey ver dedik. Dalglish geldi. doksan üç, yani çok iyi başlayamadık. Şu takım full doksan altı olması lazım. Rekorumuzu kırmak istiyorsak dedik ve Odegaard geldi. Odegaard'ı severiz. Hemen sol tarafa ekledik. Güzel. Sağ tarafa geçiyoruz şimdi. Haydi bakalım, şuradan güzel bir şey ver. Lamine Yamal geldi. Gesant geldi. Pedro Neto doksan altı. Güzel. doksan altıyı da ekledik. Yani Harry Kane dışında şu anda iyi bir şekilde ilerliyoruz. Orta sahamıza geçelim şimdi. Bakalım ortada kim var? doksan altı Ko Sung Beom geldi. Yani artık ismi nasıl telaffuz ediliyorsa Koreli futbolcuyu hemen kadromuza katıyorum. En yüksek rating sende koçum. Haydi bakalım. Sıradaki oyuncu. Bakalım artık kırabilecek mi şu rekoru dedik ve Moise Kean geldi. Yani mecbur alacağız. Yapacak bir şey yok. Sol tarafa geçelim. Artık şuradan bir Team of the Season ver. doksan yedi McCabe geldi. Abi doksan yedi bak, güzel. Güzel. Böyle devam edelim. Böyle devam edelim. Kimyamızı da yaparsak artık şu rekoru bir kıralım. Sağ tarafa doksan dört Kögel geldi. Güzel. Sen de gel ortaya. Yani güzel bir şekilde devam ediyoruz ama kimyamız önemli olan. doksan altı Van Dijk geldi abi. Çok iyi lan. Vallahi güzel başladık. Bu drafta güzel başladık. doksan altı Van Dijk'ı da aldık. Stoperimize geçelim. Haydi bakalım, şuradan iyi bir stoper daha ver dedik. doksan altı geldi. Chalobah. doksan altı güzel. Vallahi çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Ya kıralım ya şu rekoru artık bir kıralım dedim ve doksan altı Jörgensen. Hocam çok iyiyiz. Çok iyiyiz ve şimdiden draft rekorumuzu kırıyor gibiyiz. Şu an takım reytingi doksan beş. Zaten rekorumuz yüz doksan beşti. doksan altı yapmamız lazım. Belki de daha fazla. Yani şuradan Moise Kean'i çıkartırsak, bir de Harry Kane'i çıkartırsak gerçekten rekorumuzu kırabiliriz. Kimyamız otuz bir. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Yedek yerimize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puan atarsanız çok sevinirim. Şimdi gelin şu rekoru artık bir kıralım ya. yüz doksan altı yapalım ya. Hadi.
Evet, kalecimizden başlayalım. Haydi yüksek reytingli biri gelsin. Yüksek reytingli doksan altı. Van Domzela. Çok iyi. Abi böyle devam ya. Haydi ne olur böyle devam. Kıralım artık şu rekoru. Dedik ve kim geldi? Lizarazu'yu alacağım burada doksan iki. Belki kimya verir. Şöyle yapsak artı bir kimya oluyor. Bir tek Harry Kane'de sorun var. Ona da bakacağız. Yok, bir tek orta sahadaki bir adamda sorun var. Orta sahada bir sorun var. Haydi bakalım. Kim geldi? Yani Gvardiol geldi. Yapacak bir şey yok. Yine de alalım. Haydi beyler haydi. Yüksek. Yüksek reyting. Yüksek reyting istiyorum. doksan üç, doksan bir. doksan üç Hamma'yı kadromuza kattık. Haydi bakalım. Yüksek. Haydi. Şu rekoru kıralım ya. Vallahi umutlandım. Şaka yok. Vallahi umutlandım. doksan altı. Hemen aldım. Devam edelim. Haydi buradan artık kıracağız şu rekoru dedik. Barnes geldi doksan altı. Çok iyi. Çok iyi. Evet, kimyamızı da yaptık valla. otuz üç kimya. Şimdi yüksek reytingden devam etmemiz lazım. Haydi. Şu Harry Kane yerine yüksek reytingli birini ver dedik. Kimseyi vermedi. Buradan Nakata'yı seçelim, seksen yedi. En azından ileride kimya getirir takıma. Haydi bakalım sıradaki oyuncumuz gelsin. Yüksek reyting istiyoruz. doksan altı Karim Benzema. İşte bu. doksan altı Benzema. Valla yavaş yavaş rekora doğru gidiyoruz. Harry Kane yerine şöyle koyalım Benzema'yı. Yani orta sahaya iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. doksan beş geldi sağ bek. Carlos var hemen. Hemen doksan beş aldım. Çok iyi. Gerçekten rekoru kırarız inşallah. doksan dörte düştü ama kadro. Yani buradan kimi alalım? Sarı aldık. Son iki oyuncu hakkımız. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kim geliyor buradan? seksen beş geldi. Milot. Bir dakika. Şöyle Gvardiol yerine doksan beşi koyalım. Takım reytingi hala doksan beş. Yani bu bak bu sorun ya. Bu cidden sorun. doksan altı olmamız lazım abi. Neyse bir son oyuncumuza da bakalım. Haydi şuradan güzel bir şey ver. doksan altı olalım hadi. Şuradan yüksek bir şey ver dedik. Kobel geldi. Foden geldi. Yani deneyelim. Deneyelim de hepsi aynı ki. Yani denenecek bir şey yok. Kıramadık. Yine rekorumuzu kıramadık. Yani maalesef yine rekorumuzu kıramadık. yüz doksan beş reytingde kaldık. Olmadı. Vallahi olmadı. Canımız sağ olsun ama az kalsın oluyor gibiydi ya. Yani bir an ümitlenmedim değil. Vallahi bir an ümitlendim. İyi bir forvet gelmedi ki. Ancelotti'yi de alalım şöyle. Evet, draftımızın özetine bakalım. Odegaard, Orsolini, McCabe, yüz yirmi sekiz kadro reytingi. Yani yüz doksan beş takım reytingi yapmıştık. Şimdi aynı şekilde yüz doksan beşi bulduk. İkinci takımımızda bakalım rekorumuzu kırabilecek miyiz? Haydi şimdi ikinci takımımıza geçelim. Evet, yine on beş bin jetonumuzu veriyoruz ve yeni takımımızı kuruyoruz. dört bir üç iki var, üç dört üç var, dört beş bir var, beş iki, bir iki var, dört iki dört var. Valla dört iki dört bence gayet güzeldi. O yüzden de dört iki dörtü yine seçiyorum. Abi bununla rekoru kıracağız artık. Artık bununla şu rekoru kıracağız dedik ve doksan iki Govou geldi. Yani güzel, en azından Harry Kane'den iyidir. Devam edelim şimdi. Haydi.
Kim geldi buradan? doksan üç Dalglish geldi. Mecburuz. Yani yine Dalglish geldi ama yapacak bir şey yok. Sol kanadımıza geçelim şimdi. Haydi bakalım buradan kim gelecek? Sol tarafa Rafael Leao geldi. Dikkatli bakıyoruz. Salma Paraluello var. Bacım seni aldım. Seni aldım. Sağ tarafa geçiyoruz şimdi. Şu rekoru bir kıralım artık ha. Dedik ve Muhammed Salah geldi. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Buradan kim geliyor? Buradan seksen sekiz, seksen sekiz. Yok abi bu olmaz. Beyler bu olmaz. Haydi kendimize gelelim. Haydi. Dedik ve yine olmadı. Haydi beyler haydi. Santi Cazorla'yı aldık. Sol bekimize geçelim şimdi. Artık gözünü seveyim E A. Haydi E A dedik ve Guerrero geldi. seksen yedi. seksen yedi Guerrero. Sağ tarafa geçiyoruz şimdi. Haydi bakalım Koundé geldi. Yani Yan Couto'yu buradan alıyorum. Güzel bir başlangıç yapmadık. Ne yalan söyleyeyim. Yapamadık daha doğrusu. Van Dijk geldi. Upamecano var. Ruben Dias doksan altı Van Dijk'ı hemen ekliyorum. Sol stoperimize geçelim. Haydi bakalım buradan kim geliyor dedik ve buradan yine şu Chalobah geldi. doksan altı. Ekledik. Güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Kalecimiz geliyor şimdi. Haydi bakalım iyi bir kaleci ver dedik. doksan dört. Sels geldi. Kadromuza kattık. Kadromuza kattık. Şu an kadro reytingimiz doksan iki. Kimyamız yirmi sekiz. Videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Hemen yedeklerden devam edelim. Hiç beklemeyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Şuradan bakalım kim geliyor. Yüksek reyting gel artık. doksan altı Jörgensen. Vallahi devam ediyoruz ama bakalım. Ya doksan altı olacak mı? Bekliyoruz. Bir doksan sekiz lazım bana dedim. Dediğim anda Phil Foden geldi. Gerçekten yani bir tane daha istiyorum. Bir tane daha doksan sekiz istiyorum. Gelmesi lazım. Yani doksan sekiz gelmezse ya yok, bu sefer olmadı. Tuzak attık ama kanmadılar. Yapacak bir şey yok. Şöyle Phil Foden'ı sol tarafa ekleyelim. Thuram'ı da şöyle sağ tarafa koyalım. Haydi bakalım sıradaki oyuncumuz gelsin. Buradan işte bu olmayacak, anladın mı? Bu olmamalı işte ya. Haydi babam gözünü seveyim. doksan dört doksan altı Huth geldi. Alalım. En azından ortaya koyalım. Rating yüksek olsun. Haydi bakalım haydi haydi. Kim geldi? doksan altı geldi. Güzel. Koyduk yedi. Valla iyiyiz, kötü değiliz ama daha yüksek rating lazım ya. Yani rekoru kırmak için yani Salah seksen dokuzda falan olmaz bu işler. Valla olmaz bu işler dedik ve bu sefer Okocha geldi. Baturina var doksan dört. Yani çok da bir şey değiştirmiyor zaten. Yani şu anda kimyamız otuz üç ama kadro reytingimiz doksan üç. Zor. Valla zor geldi. doksan altı Udogie geldi. Belki bir şeyler değişebilir yavaştan. Ama şu an doksan dört olsaydı biraz ümitlenebilirdim ama maalesef olmuyor.
Maalesef olmuyor. Bakalım buradan kim geldi? Bernardo Silva doksan altı. doksan altı Bernardo'yu koyalım şuraya. Vallahi hala yükselmedi. Yani Muhammed Salah yerine bari iyi birini alalım şu sağ tarafa dedik ve Gwyn geldi. Gwyn'i aldım da sağ beke koysam, sağ öne koysam olmuyor. Hadi sağ bekte sorun yok da. Neyse şöyle Guerrero yerine koyalım. doksan beş bir türlü olmuyor ya. Yani neyse ona sonra bakarız. Gelelim şimdi sıradaki oyuncumuza, Isco doksan altı. Valla doksan altılar uçuyor ama artık yani bir şey yapmamız lazım. Isco'yu şöyle orta sahaya koyduk. Yani son oyuncu hakkımız doksan beş reytingimiz var. Yine aynı şekilde geldik. Haydi bakalım. Son oyuncumuz belki her şeyi değiştirebilir. Son oyuncumuz Alexander Djiku. Ya abi şaka mısınız ya? Vallahi şaka mısınız ya? Şuradan iyi bir oyuncu gelse var ya, bitti her şey. Vallahi her şey bitti ya. Kim var şu an çıkartıp koyabileceğim oyuncu yok ki kimse. Zaten doksan var orada. doksan altı, seksen yedi. Yani yine olmadı. Yine yüz doksan beş takılı kaldık. Kimyamızı yapıyoruz ama olmuyor ya. Bir türlü olmuyor. Yok vallahi olmadı. Yine yüz doksan beşte takılı kaldık. Allah Allah, bir geçemiyoruz ha. Şu yüz doksan altıyı bir geçemiyoruz ya. Teknik direktör Arne Slot olmadı. Yine draftımın özetine geçelim. yüz doksan beş oldu. yüz yirmi sekiz kadro reytingi, takım reytingi yüz doksan beş olmadı abi. Vallahi yakışmıyor. O kadar uğraşıyoruz, o kadar deniyoruz ama maalesef yani iki sefer yüz doksan beş yaptık. Artık bir yüz doksan altı oldu ya. Ya şimdi bir son şansımız var. Yani umarım buradan artık yani bir yüz doksan altı yapalım ya. Gözünü seveyim be, yeter. Vallahi yeter. Evet arkadaşlar, üçüncü takımımızı kurmadan önce sizler draftta en yüksek hangi takım reytingine ulaştınız? Yorumlara lütfen yazın. Beni biraz kıskandırın. Şimdi gelin üçüncü takımımızı kuralım. Videoyu da beğenin ha. Lütfen beğenin artık. At like'ı. At. At. Hadi be. on beş bin jetonumuzu verdik. Haydi bakalım bismillah. dört dört bir bir var. dört iki bir üç var. üç beş iki, dört iki üç bir geniş. dört üç üç atak var. Evet, buradan dört iki bir üçü seçeceğim. Haydi bakalım. Haydi şuradan güzel bir kaptan, yüksek bir kaptan dedik ve Solskjaer geldi. Mükemmeliz, çok iyiyiz. Sağ kanadımıza geçelim. Haydi gözünü seveyim artık be E A. Kıralım artık şu rekoru dedik. Güzel. Cascarino geldi doksan yedi. Kötü değil yani. Güzel. Sol tarafımıza geçelim. Hayır abi bu ne ya? Bu ne ya? Laurente'ye. Yani buradan Laurente'yi seçtik. Haydi geçelim on numaramıza şimdi. Haydi bakalım on numaraya kim geldi? Dušan Tadic doksan altı. Güzeldir. Severiz Tadic'imizi. Haydi orta sahamız. Yüksek rating. Yüksek rating dedik abi, gelenlere bak ya. Kafayı yersin ya. Haydi. İkon ikon ver artık. Kimya da kötü oluyor ha. Oo, baba bu ne ya? Baba bu ne ya? Haydi E A. Yapma gözünü seveyim. Sol bek. Abi ne yapıyorsunuz? İki tane yüz doksan beş yaptık. E A'nin verdiklerine bak.
Çok kötü abi, doksan yok lan. Takımda doksan yok. Şuna bak. Maykuma'yı alalım en azından. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana iyi. Buradan Van Dijk atar mısın? Vallahi attı da. Otamendi'yi tercih ediyorum. Kusuruma bakma. Geçelim sol tarafa. Haydi. doksan dört, doksan dört, doksan beş. Upamecano geldi. doksan beş Upamecano'yu aldık. Kalecimize geçelim. Yani hayal kırıklığı. Gerçekten hayal kırıklığı. Alisson Becker'imizi koyduk kaleye. Kimyamız on yedi. Ratingimiz doksan iki. Çok kötüyüz. Vallahi çok kötü bir başlangıç yani. İki tane doksan beş takımı kurduk. otuz üç kimyalı. Yani kimyayı da yaptık, yüzde getirdik ama maalesef olmuyor gibi bu takımda. Ama ümidimizi keselim mi? Kesebiliriz. Sorun değil. Schwäbe'yi aldık. Geçelim şimdi sıradaki oyuncumuza. Yüksek rating vermesi lazım. Grimaldo geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen sol tarafa ekleyelim. Schwäbe'yi de koyduk. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kim gelecek? Biraz ikona ihtiyacımız var. Yani buradan doksan altı Hakimi var. Mecbur doksan altı Hakimi'yi alacağız. Devam edelim. Bakalım kim gelecek? Orta sahaya artık bazı isimler lazım. doksan yedi Matuidi geldi. Sen yani sen bir şey yapabilirsin bize. Bize yardım edebilirsin. Artı beş kimya geldi en azından. Yavaş yavaş takım biraz düzeliyor gibi de. Hiç umut, umut yok. Umut yok. Wrighton geldi doksan altı. Sol tarafa ekleyelim. Geçelim sıradaki oyuncumuza. Haydi bakalım kim geldi? Busquets geldi. Başka kimse yok. doksan altı Busquets geldi. Onu da koysak şuraya. Tadic yerine artı bir geldi. Tadic'i de şöyle sol tarafa koysak. Wright'ın yedekte. Şu orta sahaya biri lazım ama. Neyse oraya sonra bakarız. Gelelim sıradaki oyuncumuza. Bakalım kim geldi? Jairzinho geldi. Karchaoui geldi. Gerek yoktu sana ama <laughs> yapacak bir şey yok. doksan beş. Evet, geçtik şimdi sıradaki oyuncumuza. Bakalım buradan kim gelecek? Mükemmel. Vallahi mükemmel. Evet, haydi. Son dört oyuncu hakkımız. Bakalım buralardan yüksek bir şey gelecek mi? Ricardo Carvalho geldi. Evet, yani kimyamız da kötü. Ratingimiz de kötü. Anlamadım ben bu işi. Diallo geldi. Sol tarafa doksan altı. Ekleyelim. Kimya artı iki geldi. Vallahi enteresan şeyler oluyor. Son iki oyuncumuz. Bakalım doksan dokuz Pele geldi. Abi kafayı yersin ya. Kafayı yersin. doksan dokuz Pele geldi ya. Forvet on numaraya koyabiliriz. Forvet'e koyabiliriz. Neyse şuraya bir koyalım. Orta sahaya bir adam lazım. Alisson artı iki verdi. Yani yine rekoru kıramayacak gibiyiz ama. Evet, son oyuncumuza bakalım. Buradan kim geliyor artık? Bir şey yapmamız lazım. Kim geldi? doksan yedi Debinha geldi. doksan yedi Debinha. Yani bakalım bak bir şey değiştirebilecek mi? yedi şöyle Koyduk da yüz doksan altı. Yine olmadı. Yine rekorumuzu kıramadık. Yani enteresan bir şekilde rekorumuzu bir türlü kıramıyoruz. üç sefer yüz doksan beş kadro reytingi yaptık. Valla yani üç sefer rekorumuza geldik ama bir türlü rekorumuzu egale edemedik. Valla enteresan. Yani anlamış değilim bu işi. Yani şunlardan daha iyi bir oyuncu gelseydi rekorumuzu belki kırabilirdik. Zaten adam gibi kimya da gelmedi ama yapacak bir şey yok. Teknik direktörümüzü seçelim. Bakalım belki kimya verir. Jose Mourinho mu? Alıyorum. Bakalım şimdi draftımız özetine. doksan dokuz, doksan altı, doksan yedi olmadı. Maalesef yine olmadı. yüz doksan beşe takılı kaldık. Bir türlü geçemiyoruz ya. yüz doksan beşi bir türlü geçemiyoruz. üç sefer oluyor gibi oldu. Ama yine olmadı. Evet arkadaşlar, ne yazık ki rekorumuzu kıramadık. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun, hype puan atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda hepiniz Allah'a emanetsiniz.